Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi hepinizin evine olsun arkadaşlar. Ben bugün tavuk göğsü, tavuk göğsünden bonfile arkadaşlar. Bakın böyle ince ince bir göğsü üçe kestim. El gibi. Şimdi bunları ben önce bir tane maden suyu, bir adet, bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı süt. Çok yumuşak oluyor. Yağda da kızarsanız çok yumuşak oluyor. Tu, kırmızı pul, toz biber, karabiber, kekik, tuz, kimyon. Bunları önce karıştıralım. En az bu arkadaşlar bir iki saat bekleyecek. Güzelce bunu çekecek. Çektiği zaman ben bunu kızartacağım. Çok az bir yağla tavada. iki üç saat beklesin. Tavuklar tamam. Güzelce çekti bakın. Böyle çektiği zaman daha lezzetli oluyor.
Yanında da tereyağlı bulgur pilavı yaptım arkadaşlar. Bugünkü menüm mercimek çorbası, bonfile tavuk göğsünden kızartma soslu, yanında bulgur pilavı cacık. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.